Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün hızlı tantuni yapıyoruz. Tavuk incikten yaptım. Siz tavuk göğsünden de yapabilirsiniz. Tavuk inciklerimizi küçük küçük doğradık. Tavamıza attık. Bazıları su katıyor biraz ama ben suyu sonradan katacağım. Önce iyice kavuruyoruz. Tavuğumuz kavrulduktan sonra baharatlarını ekleyeceğiz. Bu arada içine malzemesini hazırlıyoruz. Domateslerimizi dilimliyoruz. Biraz soğan dilimleyeceğim. Maydanozla soğan yapacağım. Soğanlarımı yarım ay şeklinde dilimliyorum. Siz nasıl seviyorsanız öyle dilimleyebilirsiniz. Tavuğumuza biraz tuz ekliyorum. Şimdi kırmızı biber ekliyorum. Kırmızı toz biber. Biraz pul biber ekleyeceğim. Pul biberimizi ekledikten sonra kavurmaya devam ediyorum. Burada ocağın biraz oynadığını fark ettim. Allah'tan erken fark ettim. Yoksa ocak patlayabilirdi. Tavuğumuz güzelce kavruldu. Bu aşamada biraz sulandırabilirsiniz. Çok fazla olmadan, kararınca.
Yemeğimiz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.